Bak. Dünyada içinden para çıkmayacak iki şey var. Bir, cırt cırtlı cüzdan. İki, Ziraat Bankası kartı abi. Evet gençler, herkese günaydın. on dokuz Ekim iki bin yirmi iki vloguna hoş geldiniz. Günüm, dünün vlogunu yaparken başlıyor. Şimdi vlogu bitireceğim. Biraz beş çözeceğim. beşi bir timelapse yapalım. Dün hiç timelapse, timelapse hiçbir şey yapmamışım. Yani iki bölüm geriye düştük kalite olarak vlogta. Ee, beş antrenmanına geçelim. Evet gençler, şöyle tatsız bir hava var. Kanyonun dışarısı. Şöyle. Ya hava hava çok soğuk değil aslında. Yani şöyle bir ceketle gayet rahat durabiliyorum. İçimde de normal bir kazak var. Sevdiğim havalara geliyoruz. Yani sevdiğim havalar değil aslında. Yazı her zaman tercih ederim şortla gezmeyi, atletle gezmeyi. Çünkü iyi, iyi her zaman spora gider. Ama şahane hava karanlıkken spora gider. Biz şahane olmak istiyoruz. Niye Ege Fitness gibi konuştuysam. Neyse, Ege Fitness'ı bırakalım. Gidelim spor salonuna. Bundan biraz da erken gelebilirdim ama pek de gerek yok yani. Evde işlerim vardı birazcık. Yarışma fotoğraflarını toparladım. Timelapse'i toparladım. Ee, Cubing T R'nin Instagram sayfasını biraz daha aktif kullanmaya başlayacağız. Takip edebilirsiniz. Instagram'a Cubing T R yazın. Çıkar. Zaten ben de oradan, e, etiketleyip Instagram'ımda paylaşacağım. Spor programında ne var diye soracak olursanız. Bugün çift antrenman yapacağım. O yüzden, e, biraz şut atacağım şimdi. Bir de ince bir bacak, hani bir leg training yaparız. Şimdi spordan çıktım. Ee, Batu'yla bul-, buluşacağım. Çünkü dün hiç muhabbet edemedik. Şimdi Levent sokaklarındayım ama iç Levent, yani Gültepe'ye çıkıyor şu yol. Şurada bir Starbucks var gençler. Şimdi göreceksiniz. Şurada, şuradaki binanın altı Starbucks. Buradan geçen hafta Kolektif House'a gitmiştim. Oraya çıkabiliyorsunuz. Oradan çıkacağım şimdi. Batu'yla biraz muhabbet edeceğiz. Sonra okul inşallah birdeki dersime yetişirim.
Been through a lot from the ever. You can never understand how
Batu hocamla vlogumuzu, vlogumuzu tamamlıyoruz. Kahvemizi içtik. Var mı diyeceğim bir şey?
Yok bro, canınız sağlığı.
Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun çiçeği.
Sağ ol.
Sana kolay gelsin. Ben okula kaçıyorum. Her gün iki algoritma ezberliyorum arkadaşlar. Çünkü Sabon biri için bayağı eksiğim var. Algoritma adına. Winter Variation'da birkaç case var. Tanıması kolay. Onları çalışacağım. Bu da şey oldu hani. O L L P L L bittikten sonra ne ekleyebilirsiniz algoritma cephanenize diye soracak olursanız. Winter Variation çok güzel. Özellikle şeyi çok geliştiriyor arkadaşlar. Edge Orientation yapmıyorsanız son katmanda onu yapmaya yönleniyorsunuz biraz daha gelsin diye durumlar. Ee, sonra C O L L. C O L L sizce bana bir soru geldi zaten. Onu da burada cevaplayayım. Hani yapılmalı mı, ezberlenilmeli mi? Bence biraz lüks arkadaşlar. Özellikle hani tek elde çok çok ileri değilseniz, C F O P kullanıyorsanız. Fakat yararlı olduğu yerler var. Kolay C O L'ler var. İleriki bir tarihte kolay C O L'leri de çalışırız.
I'll never let it reach my soul. Never, never. Been through a lot from the start. You can never understand how I've been
Evet, gün geliyor bir tane daha ilkokul arkadaşımla tanışıyorsunuz. Okul acelem vardı biliyorum ama Emre Hoca'nın dersi. Benim de track rekorum o konuda çok iyi yani. A A ile geçtiğim bir ders. Emre Hoca lütfen üstüne alınma. Belki izliyorsundur. Şimdi neredeyiz diye soracak olursanız bugün nereye geziyoruz? Zorlu Center'a gideceğim. Ee, ilkokul arkadaşımın adı Beril. Onunla tanıştıracağım size. Onun kendi bir startup'ı var. O stand açmış. İnşallah şöyle güzel bir görürüz, bir selam veririz. Destekleriz arkadaşımıza. Şöyle metroda gördüğünüz üzere. Zorlu Center Gayrettepe metrodan geçiyorsunuz. Ben de okula şeyle geçerim büyük ihtimalle. Buraya kadar gelmişken metrobüsle. Metrobüsle daha hızlı, okulda ring sıkıntısı var.
I've been humble. Been through a lot from the ever. Got a lot of, got a lot of, been through a lot from the ever. Got a lot of pain in my heart, but I'll never let it reach my soul. Been through a lot from the start. You can never understand how I've been humble.
Never, never, I don't want no. Got a lot of pain in my heart, but I'll never let it reach my.
Vallahi nerede olduğunu hakkında en ufak bir fikrim yok. Raffles neredesin? R, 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 R. Raffles İstanbul. Ha. Okay, square floor. Buralarda bir yerde olması lazım. Louis Vuitton burada. Louis Vuitton tabii ki. Louis Vuitton değil. Raffles neresi babacığım ya? Bence buradan giriyoruz. Evet, galiba buldum. Şuralarda bir yerde. Fuar tarzı bir şeyler var. İyi oldu bak, vlogda geziyoruz. Normalde vloglar böyle olması lazım. Sabah beş çarpı beşte başlamaması lazım. Evet, sonunda buldum. Kim karşınızda? Çeviriyorum kamerayı, bak bir dönüyor.
Korktum şu an. Çok yakın mı? Yakın mı çekiyor?
Yani şu an nispeten iyi yani. Portre güzel. Güzel çıkıyor. Sıkıntı yok.
Şöyle o zaman buraları çek.
Tabii tabii şimdi şey yap, ben montaj yaparım böyle müzikli. Beril benim ilkokul arkadaşım. Kaç senedir tanıyorum ben?
Çok
Değil mi? sekiz yaşı desem on beş senedir falan tanıyorum.
Evet.
Kendisi gitmiş.
Çantacı olmuş.
Çantacı <laughs> stand açmış, koskocaman stand açmış. Gençler, firm-, firması mı? Startup'ın ismi Not Just Pearls. Takip edin. Her yerde takip edin. Ben buralara bir yerlere koyarım. Şöyle çok güzel ürünleri var. Müzikli montaj.
Got a lot of pain in my heart, but I'll never let it reach my soul. Never, never, been through a lot from the start. You can never understand how I've been humble. Never, never, never. I don't got a lot of pain in my heart, but I'll never let it reach my soul. Never, never, been through a lot from the start.
Evet, şimdi okula geçelim. Beril'le görüştük. Çok şükür. Bir iki üç aydır görmemiştim. Güzel, destekleyin. Sayfasını zaten bıraktım. Takip edin. Eliyle yapıyor hepsini. Çok güzel. Şahane bir inci çanta tasarımları var. Şimdi gençler Ben Gayrettepe'deyim. Yani şey, Zorlu A V M Gayrettepe'de metrobüsle geçeceğim okula. Haydi bakalım. Ek bilgi, e, fuaye alanında bedava kurabiye vesaire veriyorlar. Ben diyette olduğum için yiyemiyorum ama haberiniz olsun yani. Kaç gün sürüyor bir fikrim yok. Evet, şimdi üç beş bir şeyler yemek için yani atıştırmalık alacağım. Akşam kanatçı büyük ihtimalle. En spora uygun abur cuburu bulmam lazım. Aslında akşam basket maçı yapacağım. Ondan çok hani şeye kalori dikkat etmeme gerek yok ama temiz beslenmeli. Evet, dersten çıktık. Hocam muhteşem bir çiğ köfte form, nar ekşi form.
Midemiz kıyıldı abi, ne yapalım. Midemiz kazındı pardon.
Allah, ben de Zorlu'da üç beş bir şey atıştırdım. Hiç sporcuya uymayan bir yemek yedim. Şimdi dersten çıktık. Ben İbo'ya gideceğim. Şimdi Ziya tabii orijinal sporcu olduğu için ona koymaz. Çiğ köfte yer. Şey yer.
Hangi İbo'ya gidiyorsun?
Efendim?
Nereye gidiyorsun?
Kanatçı İbo'ya ya.
Tamam orada yer, orada daha güzel oluyor.
Hocamla. Bir hocam daha var, o çıkmak istemiyor. Kameralar için fazla yakışıklı. Doğru tabii. Bize bakarlar mı oğlum senden sonra? Sabahın köründe boru gibi sesimle kalkıyorum. Merhaba arkadaşlar diye. Aynen gimbal gimbal canım. Benim anneanne bak, pazartesi full doluyum. Pazartesi ben iptalim yani. Geç.
Her gün dersin var.
Efendim?
Her gün dersin var baksana.
Cuma da, Cuma da full dolu. Tabii canım, her gün dersim var.
Ay canını sevsinler seni. Güler yüzlüsün, ne tatlı dillisin. Oğlum nasılsın?
İyiyim dede, sen nasılsın? Geliyorum cuma günü, özledim ya. Kim var burada, kim? Bakıyorum. Evet arkadaşlar. İlkokul arkadaşlarım bölümüne hoş geldiniz. Karşınızda İrem. İstanbul Küp Yarışması gün ikide vardı. Devamlı oyuncu olarak vlogumuzda.
Ve devamlı yarışmacı, yarışma izleyicisi olarak vlogumuzda olmayı çok istiyorum canı gönülden.
İnşallah, inşallah. Her, her vlog İ- İrem'le Batu'yla biter inşallah.
İnşallah.
Bak. Dünyada içinden para çıkmayacak iki şey var. Bir, cırcırtlı cüzdan. İki, Ziraat Bankası kartı abi. Hadi biz kalkıyoruz, spora gidiyoruz İrem, bir şey diyeceğim mi?
Size şans diliyorum, size kolaylıklar diliyorum, kendime de şans diliyorum.
Sağ ol. Ben canım İrem.
Hepinizi öpüyorum.
Ben yok muyum ben?
Sen sabah varsın zaten. Sen de spora gideceğiz ya abi. Batu da vardı ya İrem'in sevgilisi rolünde. Rolünde.
Bir tek o sıfata sahip.
Umarım erken ölmem ya bu dizide. <laughs>
Bu sefer Terminator'da. Bu da mı gol değil be?